Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Murder Mystery iki oynayacağız. Ee, hayırlısı ve inşallah bu video kaydım olacak. Aha, başladık. Ee, öyle dememin sebebi arkadaşlar, e, ben bu iki bu videoyu ikinci çekişim ama her seferinde durduracağım diye yanlışlıkla videoyu bitiriyorum ve video çöp oluyor. O yüzden şu an üçüncü çekişim bu videoyu ama neyse. Ben şurada saklanıp oyunu anlatmaya başlayayım. Oyunu büyük ihtimal bilmeyeniniz yoktur ama bilmeyenler için anlatayım. Oyun başladığı zaman oyun bize üç tane rol veriyor. Başta da gördünüz zaten. Onlardan biri masum, diğeri şerif ve diğeri de katil. Katil olan kişi o diğerlerini öldürmeye çalışıyor. Herkesi öldürmeye çalışıyor. Şerif olan kişi de katili öldürmeye çalışıyor. Masumlar da etrafta dana gibi dolaşıyor. Ee, ben de masum oldum gördüğünüz gibi. Oturmaya mı geldik? Oyna biraz. Katil şu an dibimde büyük ihtimalle ama umurumda değil. Oturmaya mı geldik? Oyna ya. Neyse şuradan para toplayayım bari. Ee, katil etrafta gözükmüyor şu an. Ben de bu oyunda yeni olduğum için hiçbir skinim falan yok. Bıçağımda da yok. E, silahımda da yok. Hiçbir şeyim yok yani. Katil hala etrafta gözükmüyor şu an. Kendini belli etmiyor. Aha katil. Katil! Katil burada katil! Katil. Katil bu kız, katil. Murder. Abi o kız katil ya. Gördüm de şerif olmadığım için hiçbir şey yapamıyorum ki. Aha şerif de burada. Burada katil şerifi öldürdüğü zaman şerifin gidip silahını alıp e, katili vurabiliyorsunuz. Abi katil bu kız ya. Ya da şu. Hangisiyse artık. Neyse biz para toplamaya devam edelim, boşverin. Of. Arabaya bak. Roblox'tan e, olabilecek maksimum e, modern modernliğinde arabası. Abi hadi ya, katil öldürüyorsan da öldür. Şerif sen de vuruyorsan vur da bitsin şu ev artık ya. Aa murder şu işte. Murder. Murder bu kız ya. Abi bu kız murder ya. Aa dedim işte size, baksana hepimizi öldürdü. Ya öf.
Aa bu. Sima. Ben dedim katil diye ya. Hepimizi öldürdü. Neyse diğer tur başlasın, ben hemen geliyorum. Ve yine masum oldum. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Oturmaya mı geldik? Oyna. Ya niye değiyorsunuz bana? Ben oynayacağım ya. Oturmaya mı geldik? Oyna. Şurada ne oynuyormuş? Ha tamam. He. He. Dur bir şey oluyor. E gene bitti bu oyun. Abi bu sefer de Sima şerif olmuş lan. Bu Sima Sima'da bir şeyler var lan. Az önce de katil olduydu. Neyse diğer turda başlasın. Ben şunu vereceğim. Bu güzel güzel gibi duruyor. Ama gene bunu seçiyorlar tabii ki de. Abi bu turdaki her şey ya. Hep beraber oturup sohbet ediyor. Oyunun tadı falan çıkmıyor ki. Bu arada öyle olursa şey yapacağım. Server değiştireceğim. Hadi. Oha katiliz. Hehe bye. <laughs> Şimdi nane yemediniz mi lan siz? Aa ayak izlerini de görebiliyorum. Şöyle şöyle birine bir atsam böyle. Ben şuraya gizleneceğim. Gizliden atmaya çalışacağım size bıçağı. Allah. Aa tutamadım. Şak hoppala. Hoppala yat aşağı. Ah. Lan şerif nerede? Hop yat. La bu niye ölmüyor? Hop sen de yat. Gelin lan buraya, siz hayırdır? Gelin lan, az önce bana oyun oynatmıyordunuz. Ne oldu lan? Sizin yüzünüzden az önce oyunumu oynayamadım lan. Gelin buraya.
Ben niye bıçak atamıyorum? Hah. Ah, hayır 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 hayır. Hop. Hop babaşın sen de yat. Çok iyi gidiyoruz lan. Şu atış modunu açayım. Ah. Hadi gel lan. Uy sıyırdım ha. Ay! Lan kaç tane şerif var bu evde? Aa! Abi atış moduna geçmiyor ya bıçak. Ha tamam. Hayır! Ya abi orada hareketsiz durmasaydım keşke. Ama güzel katliam yaptım ha. Abi bir de şey yapıyor ya, adını unuttum. Toksit. Bence çok güzel oynadık yalnız. Oy yedi kişiyi kesmişim. Bak Sima'ya bak ya. Yani ben bu yere gıcık oldum, ben server değiştirip geliyorum hemen. Tamamdır, server değiştirip geldim hemen de. Ya dansımı niye bozuyorsunuz ya? Abi ya. Hah, başlıyor oyun. Bu sefer de şerif olmam yok mu? Yok tabii ki de. Olsam şaşarım zaten. Şuradaki oyunun yapımcısı galiba. Diğer oyun evde de gördüm de bunu. Şunlara beraber dolaşayım bakalım ne olacak. Bunun garip hareketleri var da biraz. Oturmaya mı geldik? Neyse. Ya bu evde masum olduğumuz için biraz sıkıcı geçecek. O yüzden ben bu eve hemen geçip geliyorum. Diğer yerde görüşürüz. Şu an yerde Şerif'in e, silahını buldum. Normalde e, almayacaktım ama e, diğer yerde başlatacaktım ama Şerif'in silahını bu silah bulunca işler değişti. Şerif'im artık.
Şimdi katil düşünsün. O sırada gelip aniden beni kesmesi yok mu? Allah. Şu ikisinden biri katil sanırım. Şu kız katil gibi geliyor bana ama emin değilim. Havalandırmalarda falan geziyordu az önce. Abi vurursam e, ben ölebilirim yanlış çıkarsa. O yüzden hemen vurmayacağım. Biraz belli olması lazım. Şu an katilin kim olduğunu belli eden kimse hiçbir şey yok. Neyse bir şey yok arkadaşlar. Devam edelim biz. Ee, bu mu katil? Şu da olabilir bak. Bu da benziyor katile. Ay vallahi kimi vuracağım şaşırdım şu an. Ha birini vurmam lazım. Şu beyazlı çocuğun da garip hareketleri var. Şu kızdan şüpheleniyorum da biraz. İşte şöyle göz ucu ver. Şunları bir izleyeyim. O pembe kız büyük ihtimalle de. Ondan şüpheleniyorum bayağı. Bu üçünden biri kesin ha. Bir de şu diğer şeyli kız. Ha ben şu pembe kızı takip edeceğim büyük ihtimalle o çünkü. Ha nerede olduğunu da bulabilsem keşke. Ya ne olursa da olsun o... Yani o yanlış olsa da olsun ben o pembe kızı vuracağım ya. Bulabilirsem. Abi katil kimse katliama devam ediyor. Benim katili bir an önce vurmam, bulmam lazım. Kimmiş lan katil? Bu pembe kız değilmiş galiba. Bakalım kimmiş? Ama bambaşka biriymiş lan. Ama bu kim? Allah Allah. Neyse. Diğer tur başlasın hemen gelelim. Bir tur daha başlayalım. Ondan sonra yavaştan videoyu bitiririz. Ve turumuz başladı ve şaşırdık mı? Tabii ki dayı ben yine masumum. Bu turu da direkt geçiyorum. Ee, eğer sıradan, sıradan bir şey olmadığı sürece, yani değişik bir şey olmadığı sürece başlatmam. Diğer turda görüşürüz. Ve yeni turumuz da başladı ve yine masumum. Oh, diğer turda görüşürüz o zaman. Ve bu turumuz da bitti.
Hemen diğer tura geçelim. Yeni turumuz da başladı ve yine masum. Allah'ım ya. Ya ben niye masum oluyorum? Neyse, son bir tur bundan sonra hemen diğer turumuza geçelim. Bu turumuz da bitti ve diğer turumuza geçelim. Artık diğer turda da e, gene masum olursam bitireceğim videoyu. Ve yeni turumuza geçtim ve o bir kez daha katil olduk. Çok güzel. Son bir, son şeyde de katil olmamız iyi oldu. Hadi ya Allah bismillah. Hoppala şu bir. Aa, tutturamadım, hayır hayır. Ay, katili soruyor şurada ya. Ay, böyle olmayacak, ben direkt atlıyorum aşağı. Hop benim. <laughs> Gördün mü şimdi katili? Allah, Şerif burada. Ve Şerif kim? Yukarıdaki galiba. Allah hayır. Dur. Ay ya. <laughs> Hoppala, ne oldu ben? <laughs> İki katil falan mı var? Ha yok, değilmiş, tamam. Ya abi nasıl vurdu oradan beni ya? Öf. Abi de başıma geçiyorlar ya. Neyse, güzel oyundu yine de. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.